Skinwalker çiftliğinin hayallerindeki ev olduğunu düşünen Sherman'lar bin dokuz yüz doksan dört yılında burayı satın almış ve burada yaşadıkları iki yıl boyunca birçok korkunç olaya tanık olmuşlardı. Çiftlikte yaşanan olaylar yüzünden Sherman'ların hem psikolojisi bozulmuş hem de finansal olarak çökmüşlerdi. Yeni bir yer alacak paraları ya da bir yerlere gidecek imkanları olmadıkları için de bu çiftlikte kapana sıkışmışlardı. Ancak Robert Bigelow adındaki bir milyarder onların sesini duymuş ve çiftliği satın alarak onları kurtarmıştı. Peki bunu neden yapmıştı? bin dokuz yüz doksan altı yılının Mart ayında, yani Sherman'ların çiftliği terk etmeyi düşündükleri sıralarda milyarder iş adamı Robert Bigelow, Ulusal Keşif Bilimi Enstitüsü'nü ya da kısa adıyla N I D S olarak tanınan bir organizasyonu kurmakla meşguldü. Kurulacak organizasyonun amacı ise A B D'de yaşanan paranormal, tuhaf ve açıklanamayan olayları araştırmak ve bu olayların arkasındaki gerçeği öğrenmekti. Organizasyonun bu olayları çözebilmek için kullanacağı en büyük silahı ise son teknolojiyle donatılmış bir bilim insanı ekibinden oluşmaktaydı. Ekipteki kişilerse biyokimyadan psikolojiye, astrofizikten veterinerlik bilimine kadar çeşitli konularda bilgi ve yetkinliğe sahip olan profesörlerden oluşmaktaydı. Eğer A B D'nin herhangi bir yerinde tuhaf bir olay yaşanacak olursa bu ekip hemen oraya gönderilecek ve orada yaşanan olayı araştırmaları istenecekti. Bigelow'un özenle seçmiş olduğu bu kişilerin en büyük özellikleri ise açıklanamayan olaylara karşı şüpheci bir tavır takınmaları, bu olaylar karşısında mantıklı açıklamalar aramaları ve sahte bilimden nefret etmeleriydi. Ayrıca Bigelow, bilim insanlarından oluşan bu ekibi denetlemesi ve onları kontrol etmesi için de bir de danışma ekibi kurmuştu ve onları da özenle seçmişti. Danışma ekibinin en büyük görevi ise saha ekibi tarafından toplanan kanıtları analiz etmek olacaktı. Sonuç olarak N I D S olarak bilinen bu organizasyonun yirmi beşten fazla üyesi bulunmakta ve organizasyonun güvenliği ise işe alınan eski askerler tarafından sağlanmaktaydı. N I D S'in kuruluşundan çok kısa bir süre sonra ise basında Utah'ın kuzeyindeki küçük bir çiftlik hakkında bazı haberler dolaşmaya başladı. İddialara göre Skinwalker adındaki bu çiftlik U F O'lar ve diğer varlıklar tarafından düzenli olarak ziyaret ediliyordu. İşte bu haberleri duyan Robert Bigelow, Skinwalker çiftliğindeki olayları konuşmak için N I D S'teki bilim insanlarıyla bir toplantı düzenledi.
Düzenlenen toplantıda Skinwalker çiftliğinin N I D S için birçok yönden cezbedici bir fırsat olduğu konuşuldu. Çünkü bu çiftlik hem gözlerden uzaktaydı hem de düzenli olarak garip olaylara ev sahipliği yapıyordu. Bu da çiftliğin N I D S için çok iyi bir çalışma alanı olabileceği anlamına geliyordu. Bu fırsatı değerlendirmek isteyen N I D S ekibi birkaç hafta sonra Sherman ailesiyle bir araya gelip onların çiftlikte yaşadıkları akıl almaz olayları ilk ağızdan dinlemiş ve daha sonra da çiftliği satın almak istediklerini söylemişlerdi. Bu haberi duyan Gwen ve çocuklar çiftliği satacakları için çok sevinmiş ve bu uğursuz yeri bir daha görmeyecekleri için çok rahatlamışlardı. Ancak Terry Sherman gururlu bir adamdı ve bu çiftlikten ayrılmaya pek hazır değildi. Çünkü çiftlikte yaşanan olayların gizli askeri teknolojilerle alakalı olduğunu düşünüyor ve çiftlikte şahit olduğu garip olayların uzaylılar ya da Kızılderililerin anlattığı garip hikayelerle ilgili olmadığını düşünüyordu. Kendi topraklarından bu şekilde kaçmak ve çiftlikte yaşanan olayların arkasında neyin olduğunu bilmemek onu çiftlikte kalmaya itiyordu. Ancak tüm bunlara rağmen ailesi için en iyi olanı yapmak zorundaydı. Bu yüzden çiftliği pek düşünmeden ekibe sattı. Ancak kısa bir süre sonra N I D S ekibi Terry Sherman'la tekrar temas kurarak ona çiftlik yöneticisi olmayı teklif etti. Çünkü N I D S, Skinwalker çiftliğinde araştırmalar yaparken aynı zamanda burayı normal bir çiftlik olarak göstermek istiyordu. Ama ekipteki insanlar sadece laboratuvar koşullarında çalıştığı ve çiftlik işletmekten pek anlamadıkları için çiftlikteki işleri yapması gereken birine ihtiyaç duymuşlardı. Bu kişi de Terry Sherman'dı. Terry, çiftlikte yapılan araştırmaların nasıl ilerleyeceğini ve ailesiyle birlikte son iki yıldır çektiği çilenin kaynağını öğrenmek istiyordu. Bu yüzden N I D S'in sunduğu gizlilik içeren bu anlaşmayı istemsizce kabul etti. Anlaşmadan hemen sonra ise çiftliğe çiftlik hayvanları getirilmiş ve Terry de geriye kalan üç beş sığırını aynı amaçla çiftlikte barındırmaya başlamıştı. O yılın Eylül ayına geldiğimizde ise ekip gözlem karavanlarını ve mobil laboratuvarlarını çiftliğe taşımış ve günün her saati görev yapan dört bilim insanıyla bir grup araştırmacı çiftlikte yaşamaya başlamıştı. Ekibin çiftliğe varır varmaz yaptığı ilk şey ise bir dizi test yapmaktı. Çünkü Sherman ailesinin anlattığı olaylar birden fazla doğaüstü fenomenden oluşmaktaydı. Bu da ekibe Sherman'ların psikolojik sorunlar yaşadığını ya da çevresel bir faktör yüzünden bir çeşit halüsinasyon görmüş olabileceği ihtimalini düşündürmüştü.
Peki Sherman'lar gerçekten de çevrelerindeki halüsinojenik özelliklere sahip bir bitki yüzünden hayal görmüş olabilir miydi? Belki de ailenin su kaynağı kirlenmiş ve bu durum onların hayal görmelerine sebep olmuştu. Veya dikkat çekmek için yalan söylemiş olabilirler miydi? Bu ve buna benzer tüm soruların cevabı kocaman bir hayırdı. Ancak buna rağmen ekip çiftliğe geldiğinden bu yana gökyüzünde görülen birkaç garip ışık dışında hiçbir olaya şahit olmamıştı. bin dokuz yüz doksan altı yılının geri kalan kısmı bu şekilde sessiz bir şekilde geçse de bin dokuz yüz doksan yedi yılında tüm bunlar değişecekti ve N I D S ekibi Sherman'ların doğruyu söylediğini ard arda yaşanan garip olaylar sebebiyle fark edecekti. Çiftlikte uzun süre sonra yaşanan ilk olaysa dokuz Mart bin dokuz yüz doksan yedide Terry ve Gwen Sherman'ın yakınlarında yaşandı. Gwen taşındığından bu yana çiftliğe adım atmaktan çekinmiş olsa da o gün Terry'nin otlaktaki bazı hayvanları etiketlemesine yardım etmek için çiftliğe gelmişti. İlk olarak çiftlik evine yüz metre uzaklıkta olan bir buzağı etiketleyen çift, daha sonra da yaklaşık üç yüz metre uzaklıkta olan güneydeki diğer buzağları etiketlemek için yola koyulmuştu. Fakat bu sırada onlara eşlik eden bekçi köpeği adeta çılgına dönerek çiftlik evine doğru havlamaya başladı. Terry ve Gwen köpeğin baktığı yöne doğru baktıklarında ilk etiketledikleri buzağının annesinin sanki bir şey tarafından kontrol ediliyormuşçasına ileri geri topalladığını gördüler. Neler olup bittiğini görmek için oraya koştuklarındaysa az önce etiketledikleri buzağının cansız bir şekilde yattığını gördüler. Yerdeki buzağının tüm karın boşluğu ve iç organları adeta görülmez bir güç tarafından çıkarılmış, geriye ise göğüs kafesinin bir kısmı hala sağlam olan baş, bacaklar ve omurga kalmıştı. Ayrıca buzağının bir kulağı kayıptı. Kayıp kulaksa buzağının etiket kulağıydı. Hepsinden daha şaşırtıcı olanı ise hayvanın etrafındaki çimlerin üzerinde tek bir damla kanın bile olmamasıydı. Üstelik bu kadar kısa bir süre içerisinde bu zavallı hayvandan yirmi yedi kilogramdan fazla et çıkarılmış, bu olay güpegündüz Terry ve Gwen'in yakınlarında olmuş, ancak buna rağmen hiç kimse ne bir şey görmüş ne de bir şey duymuştu. N I D S ekibindeki veteriner hekim hayvanı incelediğinde ise kesiklerin temiz ve keskin olduğunu, bildiği hiçbir hayvanın bundan sorumlu olamayacağını söylemişti. Ekip Terry ve Gwen'e olaydan önce olağan dışı bir şey fark edip etmediklerini sorduklarındaysa Terry ve Gwen bölgede ağır bir misk kokusu aldıklarını söylemişlerdi.
Veteriner hekim yerdeki buzağıdan nekropsi örnekleri aldıktan sonra ekibin geri kalanı çiftlikte iz aramaya başlamıştı. Bunu yaparlarken de çiftliğe stratejik olarak kurdukları üç büyük gözlem kulesini de kontrol etme ihtiyacı duydular. Çünkü bu kulelerin içerisinde çok iyi eğitilmiş bekçi köpekleri bulunuyordu. Ekip bu köpeklerin buzağıya saldırarak yemiş olabileceğini düşünse de köpekler hiçbir zaman dışarıya çıkmamıştı. Hatta köpekler ilk geldikleri günden beri barınaklarından dışarıya çıkmaya çekiniyorlardı. Onların neden böyle yaptıkları ise yakın bir zamanda anlaşılacaktı. Çünkü çiftlikte ekibin henüz göremediği bir şey gizleniyor ve sinsice etrafta dolaşıyordu. on iki Mart bin dokuz yüz doksan yedide gece saat on bir civarında köpekler bir anda meranın uzak tarafındaki bir şeye ulumaya ve havlamaya başladılar. Terry ve ekip o sırada gözlem karavanının içinde oturduğu için kısa sürede hazırlanıp oradaki bir dört çarpı dörde binmiş ve olayın yaşandığı yere doğru ilerlemeye başlamışlardı. Aracın üzerindeki bir spot lambası sayesinde ise gece olmasına rağmen önlerini rahatlıkla görebiliyorlardı. Terry ve ekip olay yerine doğru yaklaşınca uzaktaki bir ağacın üzerinde sabit bir şekilde duran bir çift sarı gözün kendilerine baktığını fark ettiler. Yaklaşık iki metre yüksekte olan bu gözler araçtan çıkan ışığı garip bir şekilde geri yansıtıyordu. Bunu gören Terry hemen araçtan inerek tüfeğindeki dürbünü kullanmış ve ağacın üzerindeki bu yaratığın ana hatlarını görmeye çalışmıştı. Ardından da başka bir buzağı almasına izin vermeyeceğim diye bağırarak tüfeği yaratığın üzerine doğrulttu. Ama yaratık buna hiçbir tepki vermedi ve sadece Terry'e doğru baktı. Ardından bu gözler ortadan kayboldu ve dallardan aşağıya doğru düşen dev bir şeyin gürültüsü duyuldu. Bunun üzerine Terry ve ekip yaklaşık kırk metre ileriye gitmiş ve yaratığın az önce üzerinde durduğu ağacın altına baktıklarında ne bir iz ne de herhangi bir işaretle karşılaşmışlardı. Fakat birkaç saniye sonra Terry onu görüyorum diye bağırıp yaklaşık beş metre uzaklıkta bulunan yaratığı gösterdi. Bu sırada N I D S ekibi yaratığa doğru koşup onu yakalamaya çalışsalar da başarısız oldular. Üzerindeki şoku atlatan Terry, dürbünde gördüğü şeyin kocaman bir köpeğe benzediğini ama iki ayaklı olduğunu söyledi. Ekipse yaratığı bir saat kadar aramasına rağmen sadece birbirinden yirmi metre uzakta olan iki büyük ayak izi bulabilmişti. Bulunan izlerin her biri yaklaşık otuz beş santimetre uzunluğundaydı ve büyük pençe girintilerine sahipti.
Mart ayının geri kalan kısmı başka bir olay yaşanmadan geçti. Ancak çiftlikteki köpekler ve hayvanlar garip davranmaya devam ediyor, sanki bölgede yırtıcı bir hayvan varmışçasına sürekli gergin ve tedirgin bir şekilde etrafa bakıyorlardı. Kısa bir süre sonra ise yani bir Nisan'da çiftlikteki başka bir buzağı ardında kan ya da iz bırakmadan ortadan kayboldu. Sadece bir dakika önce orada olan buzağı bir dakika sonra artık orada değildi. iki Nisan'da ise oldukça garip bir olay yaşandı. Terry'nin çiftliğe beslemek için getirmiş olduğu dört boğası çitlerin içerisindeyken bir anda ortadan kayboldu. Büyük bir telaş içerisinde elinde kalan bu son dört boğayı arayan Terry, onları yıllardır kullanılmamış olan eski bir römorkun içinde buldu. Bu küçücük alanda bir çeşit trans halinde sessizce bekleyen boğalar Terry'nin gelmesiyle bir anda uyanmış ve dar römorkun içerisinde kızgın bir şekilde hareket etmeye çalışmışlardı. N I D S ekibi gelip römorku incelediğinde bu kızgın boğalardan sadece bir tanesinin bile böylesine dar bir alana sokmanın oldukça zor olduğunu ve bunun saatler alabileceğini belirtti. Ekibin römorkta yaptığı incelemelerde ise römorkun yüksek oranda manyetize olduğu anlaşıldı. Bu durum N I D S ekibinin tüm çiftlikteki manyetik anomaliyi fark ettiği ilk an olmuştu. O ayın sonuna geldiğimizde ise ekipteki biyokimyacı Colm Kelleher çiftliğin güney tarafında bulunan bazı garip izleri araştırıyordu. Bu sırada çevreden garip bir misk kokusunun geldiğini fark etti ve bedenindeki tüm tüyler diken diken oldu. O an sanki bir varlık tarafından izleniyormuş gibi hissetmesine rağmen bu varlığı göremiyordu. Bunun hayal gücünün bir ürünü olduğunu düşünen Kelleher işini yapmaya devam etti. Bir süre sonra da etrafındaki koku giderek azaldı ve yok oldu. Bir saat kadar sonra takım arkadaşıyla konuştuğundaysa arkadaşı da izleniyormuş gibi hissettiğini ve etraftaki tuhaf kokuyu aldığını bildirdi. Ayrıca pusulasının bir anlığına saçmaladığını, kokunun geldiği yönü gösterdiğini ve koku dağıldıktan sonra pusulanın normale döndüğünü belirtti. Ama bu olay bile sonraki aylarda yaşanacak olayların yanında bir hiçti. Ağustos ayına geldiğimizde ise şimdiye kadar yaşanan en korkutucu olaylardan biri yaşandı. Gece saat üçte Mike ve Jim adındaki iki ekip üyesi çiftliğin tam ortasını gösteren bir tepeye tırmanmış, gece görüş dürbünleri, bilimsel aletler ve sensörlerle bölgeyi izlemeye başlamışlardı.
Ancak yaklaşık üç saattir bu bölgeyi izlemelerine rağmen herhangi bir aktivite tespit edememişlerdi. Tam vazgeçecekleri sıradaysa yaklaşık yüz elli metre ilerideki bir otlakta garip bir ışığın belirdiğini gördüler. Işığın belirdiği noktaya dürbünleriyle baktıklarındaysa bu ışığın yavaşça büyüdüğünü ve onun aslında bir portal olduğunu fark ettiler. Daha dikkatli baktıklarındaysa bu portalın diğer tarafının rahatlıkla görülebildiğini ve portalın diğer tarafından emekleyerek bu tarafa doğru sürünen kocaman siyah bir figürün olduğunu gördüler. Bu figür portaldan çıkar çıkmaz muazzam bir hızla yakınlardaki bir ağaçlık alana doğru koşmuş ve gözden kaybolmuştu. Bu sırada tüm çevreyi yine o garip misk kokusu kaplamıştı. Pek çok yönden N I D S ekibinin tanık olduğu bu şeyler, Sherman'ların anlattığı gibi korkutucu, tuhaf ve açıklanamaz şeylerden oluşuyordu. Ekip şimdiye kadar tarlalar ve ağaçların üzerinde gezinen garip ışık kümeleri görmüş, tuhaf yaratıklara ve başka yerlere açılan portallara şahit olmuş ve metalik uçan nesneler görmüşlerdi. Ayrıca sığırların sakatlanmalarına ilk elden tanık olmuş, paranormal aktivitelere, garip kokulara, manyetik anomalilere ve yer altından gelen korkutucu seslere şahit olmuşlardı. Ancak bin dokuz yüz doksan sekizin ortalarından sonra çiftlikteki bu faaliyetler gittikçe azalmaya başlamış ve iki bin dört yılındaysa durma noktasına gelmişti. Ekipse iki bin dört yılına kadar çiftlikte kalmış ancak iki bin dört yılında organizasyonun kapatılması nedeniyle çiftliği terk etmek zorunda kalmıştı. Burada bulundukları süre zarfındaysa çiftlikte nelerin yaşandığını ve bunlara sebep olan şeyin ne olduğunu bir türlü açıklayamamışlardı. Ancak nasıl yaptılarsa bir şekilde çiftlikteki tuhaf faaliyetlere bir son vermeyi başarmışlardı. Bazı insanlar ekibin orada bulunduğu süre boyunca kanıt toplamada başarısız olduğunu söylemekte. Bu bazı açılardan doğru olsa da tamamen doğru değil. Çünkü ekip bazı olayları videoya kaydetmeyi başarmıştı. Kaydedilen bu görüntülerin bazıları ise Jeremy Corbell'ın yaptığı Hunt for the Skinwalker adındaki belgeselde yayınlanmıştı. Ancak bu video kanıtlarının çoğu N I D S'in danışma kurulu tarafından reddedilmişti. Çünkü kayıtların çoğu gece çekilmiş ve çoğu kayıtta sadece havada uçuşan ışık küreleri gözükmekteydi. Üstelik bu görüntüler gece çekildiği için görüntülerdeki ışık küreleri bile tam olarak belli olmuyordu. Ekibin çiftlikte yaşanan olayları tam olarak görüntüleyememesinin en büyük sebebi ise çiftliğe musallat olan şeyin her zaman bir adım önde olmasıydı.
Ekip ne zaman bir video ya da görüntü çekmeye çalışırsa ekipmanlarında beklenmedik arızalar yaşıyordu. Ya da çiftlikteki olaylar kameraların görüş açısının hemen dışında gerçekleşiyordu ve çiftliğin bir yerinde bir olay yaşandığında ikinci defa aynı yerde benzer bir olay yaşanmıyordu. Bu durum ekip için oldukça sinir bozucu bir durumdu. Bu yüzden Robert Bigelow çiftlikteki varlığın ya da varlıkların zeki bir yaşam formu olduğunu düşünüyordu. Peki bu olayların tamamı Sherman'lar tarafından kurgulanmış olabilir miydi? Bu oldukça düşük bir ihtimal. Çünkü çiftlikteki olayları sadece Sherman'lar değil, aynı zamanda Uinta Havzası'nın çevresinde yaşayan insanlar da yaşıyordu. Çiftlikteki yaşanan garip olaylara sık sık tanık oldukları için de bu olayları polise bildiriyorlardı. Ayrıca yüzyıllar boyunca bu bölgede uçan cisimler ve tuhaf yaratıklar görülmüş, bu olaylar sık sık rapor edilmiştir. Son olarak çiftlikteki olaylara şüpheci bilim insanları bile tanık olmuştur. Peki bu olaylar bir aldatmaca değilse başka ne olabilir? Yaygın olarak düşünülen bir olasılığa göre tüm bu olaylara sebep olan şey ordunun bölgede yaptığı gizli askeri çalışmalara dayanıyor. Gerçekten de ordunun gelişmiş ve gizli teknolojilerini test etmek için gözlerden uzakta olan bu çiftliği kullanması ve buradaki insanları kobay yapması oldukça mantıklı. Ancak bu iddia ile ilgili bazı sorunlar bulunmakta. Örneğin bu iddia çiftlikte görülen garip yaratıkları, duyulan fısıltı seslerini, gölgemsi varlıkları, ışık kürelerini ya da portal benzeri tünelleri açıklayamıyor. Üstelik az önce de söylediğim gibi bu olaylar yüzyıllar öncesine kadar uzanıyor. Hatta o kadar eskiye dayanıyor ki Navajo'ların burayı lanetlemesine kadar gidiyor. Çiftlikle ilgili en şaşırtıcı şey ise bölgeye adım atan insanların hiçbirinin zarar görmemesidir. Yani çiftlikteki şey kedilere, köpeklere, sığırlara ve hatta çevredeki diğer hayvanlara zarar verirken insanlara hiçbir zarar vermiyordu. Sonuç olarak Sherman'lar çiftlikte yaşadıkları olaylar yüzünden başka bir yere taşınmış ve o çiftlikte nelerin yaşandığını hiçbir zaman bilemeyeceklerini kabul ederek yeni bir hayata başlamışlardı. Robert Bigelow ise yıllar boyunca çiftliği elinde tutmuştu. Bu süre zarfında çiftlikteki olaylar oldukça nadir gerçekleşiyordu ve asla bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaşanan aktifliğe erişemedi. iki bin on altı yılına geldiğimizde ise Robert Bigelow, çiftlikteki araştırmaların devam etmesi şartıyla bu yeri başka bir kuruma sattı. Durum her ne olursa olsun Skinwalker çiftliğindeki olayların gerçek olup olmadığını zamanla öğreneceğiz.